Çocuklar, önünüzdeki kesilmiş olan kartonlardan şimdi sizden istediğim şekli oluşturmanızı isteyeceğim. Sonra köşesini göster dediğimde köşesini, kenarını göster dediğimde kenarını göstereceksiniz bana. Tamam mı?
Tamam hocam.
Çağrı, bana üçgen oluşturur musun?
Yaptım hocam.
Evet, köşelerini gösterir misin? Kaç köşesi var?
Üç.
Kenarlarını gösterir misin? Kaç kenarı var?
Üç.
Bunun adı nedir?
Üçgen.
Üçgen. Evet. Evet çocuklar, şimdi ortadaki kesilmiş olan kartonlardan bana bir dikdörtgen yapmanızı istiyorum.
Yaptım. Onun çubuk yok ki.
Evet Ömer güzel, aferin.
Yaptım. Yaptım.
Deniz güzel, aferin.
Hocam ben hiç hamur harcamam.
Ömer, bana köşelerini gösterir misin?
Ee, bura, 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 bura.
Kaç köşesi var?
Dört.
Kenarlarını gösterir misin?
Bura, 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 bura.
Kaç kenarı var?
Dört.
Evet, güzel, aferin. Adı neydi bunun?
Dikdörtgen.
Dikdörtgen. Deniz, köşelerini gösterir misin?
Ben yaptım. Bura, bura, bura.
Peki köşelerini isimlendirir misin bana?
A, B, C, D.
Peki isimlendirirken nereden başlamam gerekiyor? Nasıl başlayacaksın?
Büyük harfle yazacağım.
Büyük harfle. Peki tekrar isimlendirme yapar mısın bana? Yanlış yönden gittin çünkü. Tekrar isimlendirme yap.
A, B, C, D.
Heh, aferin, şimdi oldu.
Bitti hocam. Bitti hocam. Bitti hocam.
Evet Çağrı.
Evet.
Köşelerini gösterir misin?
Bitti hocam. Burası, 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 burası. Bitti hocam.
Peki bana isimlendirme yapar mısın köşelerini?
Evet. Y, Z, X,
Bitti hocam.
Peki nereden gidiyoruz?
W.
Nereden başlıyoruz?
H. Yanlış.
Sırayla, evet.
Hocam yaptım. Y, Z, X, W.
Hocam yaptım.
Peki ismi ne?
İsmi Y, Z, X, W dikdörtgeni.
Dikdörtgeni, güzel. Evet, bakalım şöyle sırayla.
Bitti.
Aferin, çok güzel.
Bitti.
Gonca güzel.
Bitti. Öğretmenim bende hamur yok ki.
Kenarlarını gösterir misin Gonca?
Burası, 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 burası.
Hocam bitti.
Bir daha gösterir misin?
Hocam ya bitti.
Burası, burası.
Kenarlarını gösterir misin?
Kenar. Kenar kenar.
Kenarlarını.
Ha, burası, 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 burası.
Evet, şimdi köşelerini göster.
Burası, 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 burası.
Bana köşelerini isimlendirir misin?
E, G E D H.
Sen köşelerini mi isimlendirdin şimdi?
Dinlemedi ki.
Gonca, köşelerini isimlendirir misin?
G, ay pardon. E F G
Peki oraya mı geçeceğiz? İsimlendirirken sırayla gitmemiz gerekmiyor mu? Evet.
E F G
H.
H.
Evet, şimdi oldu.
Ben
Evet bakalım. Güzel, aferin. Eymen, Ayaz, Hikmet, Kerem, Umut, Ensar, Ömer, Deniz, Çağrı, Gonca, Cemal. Cemal, seninki dikdörtgen mi kare mi?
Hocam ucunu çok uzundu da şey yapıştırdığımdan dolayı öyle oldu.
Yapıştırınca azıcık daha kenarlarını e, uzatırsan biraz daha dikdörtgene benzer, kareye benzemiş sanki. Güzel olmuş, aferin, çok güzel, hepsi güzel. Evet çocuklar, şimdi herkesten üçgen oluşturmasını istiyorum.
Yaptım. Bitti.
Evet Deniz güzel.
Üç geç. Yaptım.
Evet Ensar güzel.
Yaptım. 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 Yaptım.
Evet Ebrar güzel.
Yaptım.
Eymen, Ayaz, Hikmet güzel, Kerem güzel, Ömer aferin.
Yaptım. Yaptım. Bitti. Bitti.
Bitti.
Evet, e, Çağrı.
Hocam düştü, güzeldi, olmuştu.
Evet, bakalım. Gonca güzel, evet.
Hocam.
Gonca, bana köşelerini gösterir misin?
Burası, burası, burası.
Evet. Şimdi isim verir misin onlara?
E F H.
Benim, benim fotoğraf, fotoğraf
Şimdi bana e, köşesini isimlendir. Bir köşesinin ismini söyle.
H.
H köşesi.
H köşesi.
Evet. Üçgenin ismini söyle bana.
E F H köşesi. Ay, üçgeni.
Üçgeni. Güzel. Aferin. Anladık mı çocuklar?
Benim de bitti.
Aferin. Çok güzel.
Kare yapmadık.
Helin. Evet. Güzel.
Hocam bitirdim.
Aferin.
Kare yaptık ya.
Evet. Herkesten kare yapmasını rica ediyorum.
Yaptım. Yaptım.
Yaptım.
Yaptım.
Yaptım.
Yaptım. Yaptım.
Yaptım. Yaptım hocam.
Ya.
Bozuldu.
Mamut oldu.
Yaptım.
Kolay gelsin.